Crazy Games T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Erzurum'da kaldığımız yerden devam ediyoruz ikinci bölümünde. Ben o oyunu tekrar en baştan başlayıp buraya geldim. Şeyden dolayı orada bana bir kurt saldırmıştı. Bayağı kan kaybımdan şöyle dur göstereyim. Şu nerede? Sağlık bayağı düşüyordu yani bin beş yüzlerdeydi. Gelirken de Allah'tan hiçbir kimse bana saldırmadı. Ziya Hoca ile konuştuk. Onun silahını alacağız şimdilik. Kapat. O ses ne lan? Korkutmayın beni. Bunun silahı varmış. Bakayım. Elektronik hurda. Al al al. Her şeyi al. Pompalı tüfek güzel ya. Bizim gideceğimiz yerde bayağı bir ayı olur falan dedi. Ha, ikinci nacak oldu. İki tane oldu nacaktan bende şu an. Kumaş, fener, fişek. Hata oluyor burada. Tamam. Nereye doğru gideceğiz biz? Şöyle. Ayı falan olabilir yani. Dikkat etmeliyiz. Mermimiz de yokmuş. İyi ki doldurdum. Umarım ayıyla karşılaşmayız. Şu an karşılaşamam. Bu sefer kaydettim ben o Ziya'nın, Ziya Hoca'nın olduğu yere. Önce kaydetmiştim de şimdi yine kaydettim orada. Videoya başlamadan önce. Umarım inşallah hiç kimse bana saldırmadan gideriz. Kan kaybını önleyecek hiçbir şey bilmiyorum. Of of, arkaya verdi müziği. Nasıl tutuyor ya? Silah değişik tutuyor. O ses ne ya? Bizim sesimiz. Bakalım, tamam. Çok uzak ama gideceğimiz yere. Umarım donmayız. Yemek de yemedim. Unuttum yemek yemeyi. Biraz yürüyelim ya. Şu enerjisi dolsun. Şöyle etrafta kolaçan edelim. Arkadan bilinmedik bir hayvan saldırmasın. Bakalım. Gel biraz daha bakayım. Daha yeni çıktık. Yani soğukluğa bak. Şunları giy. Giy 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 giy. Ne yapalım? Soğukluğu biraz daha azaltsın onlar.
Umarım birazcık ileride bir ev falan buluruz da. Bak şu duman ikide bir var ya. Ziya Hoca'nın evine gideceğim zaman. Aa, çok güzel baksan. O ses ne? Geceden de nefret ederim oyunlarda. Hiç güvende hissetmem ben gece oy- oyunda. Yani biri gelecek öldürecekmiş gibi bir his oluyor. Bu da her oyunda gerçek oluyor genelde yani. Böyle oyunlarda yani. Ayı da tek mermiyle ölürsün inşallah. Biz nereye gidiyorduk orada neydi? Ha, askeri kamp. Askeri kampta kimse yoksa çok kötü. Üzülürüm. Vallahi da üzülürüm yani. E, ay donacağım ha. Vallahi donacağız. Hadi hadi. Durma mal gibi orada. Yürü. Kimse saldırmadan. Hiç kimseyle uğraşmak istemiyorum şu an. Hadi. Doğru düzgünce ben yoluma gideyim. Herkes yoluna gitsin. Koş, iyi enerjimiz doldu biraz. Koş koş. Bekleme yapma. Bir ev bulabilirsem çok mutlu olacağım şu an. Oraya bir tane kamp şey odun falan yerleştireceğimiz bir yer olsun, soba falan. Bayağı yaklaştık da donmamız da bayağı, sıcaklığımız da gidiyor. Gitti gitti vallahi gitti. Evde yok ya. Harbiden ev yok artık. Ne yapalım? Parol falan içeriz. Ağrı kesici içeriz. Şu enerji de biraz yavaş doluyor. O çok kötü. Hafif birazcık hızlı olsaymış iyiydi. Bak koşarken çok hızlı gidiyor. Dolarken yavaş doluyor. Bu yönden kötü koşma şeyi. Çık. Takılma. Zaten donuyorum. Takılma. Yok. Ev yok. Vallahi yok. Ayvayı yedik. Donarak ölmeyeyim şu an bak.
Canımızdan gidecek maalesef. Canım biraz azalırsa parol içerim. Bak geldik. Aha geldik olduk. Lütfen dayan karakter. Ölme donarak. Ayılar gelebilir şu an bence. iki üç saat yattım şeyde. Neydi, Ziya Hoca'nın evinde yattım. Vallahi sıcaklık var orada bak. Aa, yangın mı var? Oo. Hadi enerji dol, oraya gitmem lazım, ısınmam lazım benim acil. Silah tuttuğum için herhalde biraz yavaş yürümüş olabilir. O kadar koştuktan sonra yeni aklıma geldi. Tamam dursun. Bak böyle zıplayabiliyor mesela. Şimdi inadıma da ayı gelir. Onun sıcaklığı belki bana yararı dokunur. Hadi koş. Böyle gideyim yoksa öleceğim donarak. Oyunun şeyi yani bu. Ne denir ki? Hatası değil de. Bize yararı, bana yararı şu an. Bak hızlıca gidiyorum. Allah kahretsin ayı. Lan! Allah Allah kahretsin şansıma. Gir! Gir işte. Hayvan. Huu. Oo bıçak. Ya bunlardan ben nasıl kaçacağım? Kampı araştır falan diyorsun da ben ölürüm şimdi ya. Mermi. Gelemiyorlar. Hadi gel, yiyorsa gel. Buraya ben kaydedemem bu oyunu. Kaydedemem. Ölürsem falan. E. Tabanca mı? Tabanca mı verdin? Gel lan. Öldürürüm umarım. Pompalı silah çıkar, boş ver.
Vallahi öldü. Oyun vallahi bana çok iyi davrandı şu an. Çok iyi. Derisini falan alabiliyor muyum? Of. Of of of. At ne yapayım? At at. Donacağım. Parol iç. Nerede parol? Bu canı dolduruyor çünkü. Benim bir yere gitmem şart oldu. Umarım orada şey vardır. Is- ısınabileceğim bir yer. Yemek pişirmem gerekiyor benim, et. Gir. Heh, girdi. Vallahi varmış. Oo tamam. Pişir. He. Tavşan eti değil. Ah buna. Bu değil he. on yedi dakikası kalmış. Albayım, size ulaşmaya çalışıyorum. Fakat burada telsizlerimizden sinyal alamıyoruz. Göktaşı yüzünden olmalı. Size haber gönderebilmek için askerlerimden birini radyo fakat radyo istasyonuna göndermeyi düşünüyordum. Fakat bir süredir göktaşının düştüğü bölgeden neden kaynaklandığını bulmak için oraya gitmeye karar verdim. Hazırlandık ve yola çıkıyoruz. Eğer bu notu okur ve peşimizden gelmeye karar verirseniz herkese gaz maskesi taktırın. Ölçümlerimize göre kayaların arkasında yüksek radyasyon seviyesine rastladık. Binbaşı Hazan Hasan Öztürk. Hmm, etten bırak o zaman. Aa, bu canımı mı götürüyor? Aa, aa, ama.
Anladım niye öyle olduğunu. Teziya'nın evinden başlatacağım ben, değil mi? Üf. Kötü oldu ya. Ben o ayla sonunda öldürdüm. Sesi çok mu bunun? Oo. Sesimi bastıracak şimdi. Tamam, bunları artık akıllandım ben. Ben akıllandım. Bunu, bunu yemem artık. Kaldır silahı. Bayağı kurşun harcadım ya. Bunlar önemli. Bunu şeye katalım. Çekil. Depoya katacağım ben bunu ya. Boş ver. Ağırlık yapıyor, ağırlık. Depo neredeydi? Al şurada yirmi mermi falan çıkıyordu buradan. Umarım bir daha karşılaşmam. Şunu okuduyduk, notu bir daha okuyacağız. Al al fener şeyi. Aa, bu da varmış. Depoya bırak. Yeme, at. At. Oh, gitti sonunda. Başka e, ayı derilerini daha atsam mı? At. Çünkü bayağı bir ağırlık yapıyor. Nacağın birini at. Bir kilo muymuş ne ağırlığı onun? Kargo pantolonu. Tamam, bunu okuduyduk. Merceğe de al. Şuraya kaydet bir. Heh, kaydettik. Ee, dur. Kömür yakalım bir tane. Yak bir kömür. Bir saat yanıyor. İyi. Pişir. Çığ yır, yır, yırtıcı hayvan şeyini al bir. Neredeydi o? Şuradaydı. Ver depoyu. Depoyu. Aa, yere mi attı onu? Neyse ne işte, atsın. Ne diyeyim artık. Ben oraya koyar sandım, koymamış. Su yapıyor bundan. Sargı bezini yapmayı da öğrendim. İşçiliğe giriyorsun. Nerede? Bir tane yaptım sargı bezi. Onu kaydetti miydi? Dur bakayım bir. Öldüğüm için kaydetmemiş olabilir. Bakayım. Kanamayı durduruyor. İyi. Yani bana kurt murt saldırırsa en azından yaşamak şansım olur. Parol iç bir tane. Canı doldur çoğunluğunu bir. Bir saat yat şöyle bir dinlen. Dinlen bir. İyi, biz nereye gideceğiz şu an? Q'ya basınca kampı araştır diyor.
Şuraya giriliyor mu mesela? Bir daha ayı mayı gelmesin, korkuyorum şu an. Ha, bıçak var. Al bıçağı, almayı unutmuşum bak. Ha, fullendi ağırlığım benim. O zaman bir tane şunu iç o zaman. Neyse arkadaşlar, videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğenseniz like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız benim için çok iyi olur. Hadi gittim ben. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.